Evet, kayıttayız.
Kayıttayız.
Çekiyorum.
Tamam dur şimdi önce dur. <laughs> Arkadaşlar, o da arkadaşlarım gelmiş bulunmakta. Biz alışveriş yapmaya gidiyor oraya.
Tamam, şimdi okey Yani saçım bayağı iyi oldu aynen.
Ne alacağız Nihal? Say.
Şimdi hemen sayıyorum.
Kendini zorbalıyorlar.
Ayakkabılı marketten almayacağız. <laughs>
Hayır.
LED lamba alacağız.
BİM'e gelmiş bu arada. <laughs>
<laughs> Mum alacağız. Islak mendil alacağız. Yüzey temizleme mendili.
İlk önce mumla girmemiz peki.
Ama romantik.
Bizim romantize. Islak mendil.
Ondan sonra tuvalet kağıdı tabii ki. Deterjan, bulaşık deterjanı. Sıvı sabun alacağız ama litrelik.
Nasıl peki abi?
Çok önemli bir detay.
Evet. Bir tane küçük alacağız mı? Alalım.
Aynen, evet alalım.
Kabımız yok.
Bulaşık sepeti alacağız. Meyve sebze, bir de Türk kahvesi.
Ya.
Bu kadar.
Tamam.
Annem kıtır kıtır demişti.
Başka bir şey yok. Süngerimiz var.
Ha.
Evet, Şeyma annesinden çalmış.
Kelek turşusu mu?
Kelek.
Hayır, süngerden bahsediyoruz.
<laughs> Abi hani kıtır kıtırdı bu ya?
Kıtır kıtır. Ben şey dedim, kıtır diyoruz biz buna. Gerçi
Ama onun babası da hıta diyormuş. Geçen gün yarım saat bunu tartıştık.
dedim de bir şey var.
Kanka yiyeceğim, bana versene.
Ya yürü.
Az önce kapağı açıktı, niye demiyor?
Ben yemeyeceğim.
Ben turşunun her türlüsünü yerim.
Turşu da mı alsak? Fazla turşu göz çıkarmam.
Bitsin öyle alalım mı? Şimdi bir turşu vakasını daha kaldıramam.
Oha ne kadar çok yedim.
Ben getirmedim, ben yanına getirdim.
Aa.
Geçen sene her yere turşu dökülmüştü.
Dünya bak istemiyor mu?
No.
Son kararım mı?
Kelek mi?
Acur da var.
<laughs> Kanka getir ve keleği göster. Siz hıta mı diyordunuz Nihal?
Babam hıta diyor. Kanka adamın rengi değişmiş.
Tamam. Göster arkadaşlar.
Buradan nasıl ayırt edecekler?
Aa!
Oh my god. Oh my god.
Arkadaşlar bu kelek mi?
Kelek.
Hakikaten. <laughs> Tamam yemeyeceğim.
Yiyecek mi?
Kanka yemeyeceğim.
Ben dökmedim.
Böyle gösterirsen yemek istiyorum.
O kıtır kıtır.
O senin kelek dediğini yazın tuzlayıp yiyoruz. Böyle her yerde satılıyor.
Aynen.
Kesiyorlar, tuzlayıp yiyoruz.
Evet.
Kombomuz.
Taze de yeniyor işte.
Şunu süreceğim.
Abi artık götürmeye niye oraya dizdiniz?
Cüzdan.
Moralim bozuldu.
Yarın götüreceğim bunu.
Bir de peçete alalım.
Ben dolabı kapattım.
Bunu da alayım. Market poşeti.
Ceketimi giyeyim. Ben ceket aldım.
Hı.
Ne yapıyorsun? Roma merhaba.
Merhaba. Biz bunun sadece bunu bugün 125 liraya aldık. 120 liraya aldık. Ekstra bunun 6 tanesine de 8 tanesinde 200 lira verdik. Çok daha uygun, ikisi 140 lira.
Renkli ve beyaz.
Şey.
Renkli ve beyaz.
Yer silmek için
Bir sürüyemiyorum.
Sen böyle kal. Beraber <laughs> sürelim. Saçın çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Allah! <laughs>
<laughs> Kendimize odaklandık.
Of! Bu ne kadardı?
Daha benimle video çekmeyecek.
184 lira.
Çekeceğim bak.
Demirtaş'ı daha ucuz.
Ne kadar? Oraya mı gidelim?
79 lira.
Bu ne kadar? Oh! Bu...
Abi zarar verip duruyorum ben
84 lira.
Tamam kızlar.
gideceğim buradan.
Kanka bir tane araba süreceğim ya.
Al abla al, ben arkandayım al.
Ne ki o?
84 TL 4'e bölünce.
Ama bakın.
Dörde bölünce.
Bir şey söyleyeceğim. Sonra bir tane bez alıp bir de yüzey temizleme sıvısı alıp onunla fıs fıs yapıp onunla silebilirsiniz.
Kadir Ezildi gibi şöyle de yapayım mı?
<laughs> Foşur foşur.
Yok kanka. Bu çünkü kullanat ya.
Aa evet, tuvaleti temizleme.
O yüzden
Ekinler için.
Bu şeker.
Abi bundan sonra hala.
Oh. Ay selam. Sonunda konuşabileceğim şu an. Evet. Şimdi ilk hafta bitti arkadaşlar. Aslında çok bir şey çekemedim. Saçım garip duruyor ama aldırmayın. Malzemelerimiz geçen hafta söylendi. Ya ilk hafta söylendi ve hafta sonu getirtilmeye çalışıldı aslında. Bugün de pazartesi, işte ikinci haftanın başlangıcı. Malzemelerimiz de bugün gelecek dediler. Henüz gelmedi. Video çok çekemediğim için de aslında videoyu Şey yapamadım. Video pek içime sinmedi ama yine de paylaşacağım. Daha çok ders çalıştığım bir vlog oldu. Şimdi ders çalışacağım biraz. Bu sene tabletten çalışıyorum. Fark ettiyseniz. Geçen sene PDF çıkartıyordum. Tablet daha böyle her şey daha bir arada durur. Bulmak istediğimi direkt bulurum. Hani slaytları, PDF'leri çok elimde gezdirmem gibisinden tabletin daha mantıklı olduğunu düşündüğüm için tablet aldım ama şimdi şu konuya da bir açıklık getireyim. Tablet kesin gerekiyor mu? Hayır, gerekmiyor. Bu arada ben bir de o kadar çok şeye alışmışım ki yazarak çalışmaya. Bu şekilde yani tablet kesinlikle gerekmiyor. Yani kesin bir şekilde gerekmiyor. Dediğim gibi daha toplu hepsi bir yerde dursun. Slaytları, PDF'leri vesaire taşımayayım diye aldım. Mesela ikinci dönemin sonunda benim bir sürü PDF'im vardı, slaytım vardı ve eve götüremedim. Yani hepsi dolabıma koydum burada. Hepsi burada birikecek onların. Zaten valiz sorunsalını da biliyorsunuz. Yani çok ağır oluyor, hiçbir şey sığmıyor vesaire. O yüzden geçen sene götürememiştim. Ya bu sebeplerden dolayı işte tablet aldım. Çok uzatmayayım lafı. Bence daha çok prekliniği görmek istediğinizi düşünüyorum. Ve onu bu hafta halledeceğim inşallah. Bu arada arkadaşlar aslında odaya yani videonun başlangıcı odaya alışveriş tarzıydı. Yaptık fakat o paketlerin açılımını falan hiç yapmadım. Ama yine de size odaya aldığımız şeyleri birkaç bir şey, çünkü ortada genelde hepsi dolaplarımızın içine sığmadığı için gösterebilirim. Bence gösterebilirim. Arkadaşlar şöyle yumuşatıcı, sıvı sabun. Zaten bunların hepsini videonun başına saymıştık. İşte şampuanlarımız burada duruyor mesela. Sonra tuvalet kağıdını, işte çamaşır yıkamak için toz deterjan ve yumuşatıcı var orada. Bakın böyle bir şey aldık ve gerçekten herkese öneriyorum. Çok kullanışlı oluyor. Banyoya şöyle askılık aldık. Ve bir tane daha almıştık unutup. Aslında iki tane askılık almışız. Birini de şuraya taktık. Bu şekilde. Bir de çamaşır askılığı almıştık. O da gayet kullanışlı oluyor. Böyle oda düzeni bayağı kuruldu ve gayet iyi gidiyor çok şükür. Gerçekten oda arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Abone olmayı zaten abone oldunuz diye sayıyorum. Başka vloglarda görüşürüz. Bay bay.